Selam arkadaşlar, ben Altıgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yeni parçam Köprü altı yayında. Yukarı kaydır.
Hayırdır Berkcan?
Baba ya, şaka mı bu?
Ha? Ne oldu?
Gerçek mi o?
Efendim?
Gerçek mi? Evet. <laughs> Çok garip duruyor. Bir şey diyeceğim. Virgil Abloh. Şu mavi uyumunu yapa- yapabildiniz mi?
Evet.
Bak.
Ama bu ne lan, bu benim.
<laughs> Yoda çekti. Yoda. Yoda. <laughs> Yoda.
Arka, çengel hesabı, yürür endamı, derman bulamam.